Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. ÖzBerk çiftinin en güzel videolarını, en güzel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Muhteşem ikilinin en uyumlu, en güzel, en özel görüntülerinden, en muhteşem paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Umarım sizler de kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.